Konya'da kaçıranlar İzmir'e gelecek. İzmir'den sonra gidecek Antalya'da serbest 3 günde geri gelecek. İşte bunu korumak sizlerin görevi. Bu terbiye sizin üzerine. Bu yüzden
Hayatımızdaki eğitimin ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Daha mesleğimize ulaşabilmek için daha fazla çalışmamız gerektiğini
Olmalıyız. Eğitimimizi iyi bir şekilde almalıyız ve iyi bir yere gelmeliyiz. Şey bir yerde olmamız gerektiğini öğrendim.
Eğitimin ailenin bakımı ne olduğunu daha iyi anladım, daha iyi öğrendim. Öyle.
Bugün bizim nasıl ailemize karşı, ülkemize karşı sorumluluklarımız varsa bizi yaratan Allah'a karşı da sorumluluklarımız. Bu ülkenin geleceklerine de sahip çıkmak bizlerin görevimiz. En iyi şekilde yaşayan insanlardan ciddi anlamda başarı çıkıyor. Peki sizler, bizler, hepimizi, ben kendimi de kastediyorum. Eğitiminizi alın, paranızı kazanın, ekonomik özgürlüğünüz olsun, kendinize özgüveniniz artsın. Gençlerle buluşurken gençlere en güzel anlattığımız konulardan bir tanesi aile değerleri ve bireylerinin yaşantılarının nasıl olması gerektiği, aile kavramının ne olduğunu gençlere en iyi bir şekilde anlatıp bunu aşılamaya çalıştık. Bununla birlikte gençlerle eğitim alanlarının ne olduğunu, hedeflerinin ne olduğunu, neyi hedeflemek istediklerini hep birlikte karşılıklı bir şekilde istişarelerde bulunduk. Elimize geldiği kadar bu ülkenin gelecekteki gençleri olarak en iyi şekilde bazı konuları onlara anlatmaya özen gösterdik. Gerçekten onlar da samimi bir şekilde bizleri dinleyerek ve pür dikkat dinleyerek yaklaşık 1,5 saat içerisinde yaptığımız görüşmeler neticesinde hiç sıkılmadan bizleri dinledikleri için kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler de bu görüşmenin son derece verimli geçtiğini düşünüyorum. Eğitim, eğitimdeki kalite, yaşantınız, aileniz, ülkeniz, bayrağınız, toprağınız. Eğitiminizi alırken kuracağınız temellerin sağlam olması gerek. Bilinçlenme açısından baktığınız zaman bir bireyin vatanı olmadan ailesinin olmasının imkanı yok.